Ulan geliyor, geliyorlar bak geliyorlar. Bak sakın telaş yapmayın. Sakin olun tamam. Sakın telaş yapmayın. Eğer heyecanlanırsanız böyle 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 derin nefes alın tamam. Sakın telaş arayın. Onlar gibi insan ya. Onlar da bizim gibi insan. İnsan bunlar ya. Sakın telaş yapmayın ha.
Tövbe yarabbi. Hadi başla Muhammed.
Telaş yok. Telaş.
Sen de inice Vesi.
Abisi gelmiş mi abisi?
Kız nasıl göreyim burada ben? Ulan halı nerede? Halı nerede? Halı nerede ya?
Halı buradadır, burada.
Getir, getir, getir halıyı getir. Saydı abi. Say.
Buradadır.
Bu nedir oğlum? Bu nedir? Bitti bir adım daha. Al bunu.
Merak etme oğlum, biz getirdik. Hadi.
Al buraya al. Al. Tamam. Al. Tamam. Heh. Kırmızı değil mi? Neyse içinde kırmızı var tamam.
Ortadan geçiyor gidelim.
Hadi, hadi. Hadi. Bak telaş yok. Sakin. Sakin. Hiçbir şey yok. Hiç.